Minecraft'ın yeni bölümünde hoş geldiniz efendim. Şimdi ne yaptık? Bu evin tek katlıydı, iki katlı yaptık. Ondan sonra bu eve ekleme ne yaptık? İşte çatısını yaptık. Hani bir sahil evi düzeninde yaptık. Sonra köy adına ne yaptık? Elimdekiler büyülü görüyorsunuz ama büyüyü yeni öğrendiğimiz için iyi olmadı. Şuraya bir dokuma tezgahı koyduk. Bütün inekleri çektim geldim bu tarafa. Hani bunlar artık bizde kalacak. Şöyle bir tane de köpek aldım. Onun haricinde ne var? İşte şöyle ufak daha tam bitmedi. Şöyle bir aqua bir şeyler ayarla dedim kafamca. Olmadı. Yemedi. Daha devamı gelecek. Şöyle bir büyü masası direkt 30'lu. Elmas kazma koydum mu 30 direkt. Ama şu an levelim olmadığı için yapamıyoruz. Şimdi bir tane mağara bulmam gerekiyor. Bütün her şeyi ayarladım mı ben? Ona uğraşıyordum. Evet, 29 tane var. Yeter. 5 taneydi. Alalım şunları. Yeter. Ben gidiyorum. Ben bir mağara bulayım. Şöyle biraz elmasımız tek kaldı. Bir elmas seti yapıp hızlıdan artık Nether'a gideyim. Bu bölüm gider miyim diye düşünüyorum da. Genel olarak saat çok geç oldu. Şöyle burada şeyimiz, çitliğimiz. Burada da işte patates var, şey var, havuç var. Öyle yani. Başka da bir şey yok. <laughs> Şöyle ev üst katı daha tamamlanmadı. Şöyle kapıları kapatayım. Sen de gelmesin gerçi köpek. Şura falan bitmedi. Üst kat işte böyle. Hani nasıl görünüyor? Nasıl? Yani buradan bir merdiven insem mi diye düşündüm. Sonradan vazgeçtim. Şuralara falan cam konulmadı. Artık para yetmedi artık bu kadar diye. Şöyle güzel bir görüntü olacaktı aslında. Olmadı. Neyse ben gidiyorum, bir mağara arıyorum. Etrafımda mağara yok. Bir mağara bulacağım. 30 level yapacağım kendimi. Sonra 30 da yetmez de. Yani 40, 50 ya bir şeye girerim, zindana. Ya zindan dediğim. Şöyle raidçilerin yanına hani girerim. Orada X kasmaya çalışırım. Ya da bunları yakalar, bunları döverim yani. Başka yapabileceğim bir şey yok. O zaman şöyle ben bakayım. Bir mağara bakayım. Mağara bulabileceğim mi? Bulamazsam da yapacak bir şey yok. O zaman efendim Artık yani Nether'da görüşmek üzere. Evet efendim, söz verdiğimiz gibi Nether'a geldik. Şöyle buna bir eklem bacakların kıyameti 4 geldi. Kırılmazlık 3 geldi. Buna denemedim. Aa, deneyebilirim. Niye deneyemeyeceğim? 30 level değildim. Şimdi bunu da sizle beraber deneyelim. Ne gelecek bakalım. Böyle. Bizim köpek nerede lan? Neyse, ışınlanır gelir bizi bulunca. Böyle verdiğimizde lan yine kırılmazlık var. Lapisi alalım. Şöyle koyduğumuzda vallahi yine kırılmazlık var. Başka ne gelecekti ki? Onu bilmiyorum. Bang. Verimlilik 4, kırılmazlık 3. İyi. Gece olmuş. Gideceğim lan. Yiyeceğimiz yeter mi? 27 tane var. Umarım. Böyle bir yavaştan artık Nether'a gidelim. Aha dur. Bunu atalım şuraya. Süt dursun. Herhangi bir şeye karşı. Yani şöyle bir girelim bakayım. Aha. Aa. Evet şimdi dur bakalım. 56. kattayız. 135'e 179. 135'e 179. Böyle bir aşağılara baktık. Ben bunu bir not alayım da. 134'e 176. Öyle. F3. Şuraya bir yere yazayım ben bunu hemen. Ama yolu molu kaybetmeyeyim ben de. Şu kuarslardan 3-5 tane alayım da. Ne olur ne olmaz. Nereden çıkacağız lan? Oha, ne biçim kuruyor lan? Ana, verimlilik bu mu lan yoksa? Aa, hem level geliyor. Hı, ben bunların hepsini keserim. Anam avradını ne biçim. Oğlum yavaştan biraz. Yavaştan kaç tane alıyorum? 4 tane geliyor. 2 tane geldi. 6 tane geldi. Lan 24 geldi toplamda. Şunu da aldık. 29. Ya bununla mı alınıyordu bu? Bununla mı alınmıyordu? Bilmiyorum.
Neyse. Olan oldu, biten bitti. Acılar. Şu kalsın, ben bunu sorarım yine. Tamam. Şu Netherrack. Heh. Şöyle. Biz buradan aşağı ineceğiz mecbur da. Ulan biz gene bak birinde mağaraya düşüyoruz. Birinde bir yere düşüyoruz. Aha. Allah. Ha bunlarla da şey gibiyim ya. Gözüne bakmayayım derken hep gözüne bakıyorum onların. <laughs> Tamam. Bir yan yolunu çizeyim de. Tamam. Bu nedir dayı? Bunları aldık biz değil mi? Çarpık yumru bloğu. Şu ilerlere bir gideyim ben ya. 96. kattayız. Bu ne biçim bir topraktır ya. Dur ben şuradan bir alalım. Allah. Ana. Ne diyor? Dur. Ruh kumu. Kumsa şunu da toplayalım biz bunları. Ne işimize yarayacaksa alalım ben biraz. Oğlum o iskeletin ne işi var orada ya? Ateşi de yakmayın bak buraya. Ben. Aa. Onunla fight atacağım ben değil mi? Abi ben dövüşmeyi bilmiyorum ya. Bunları yakıyorsunuz hep. Sonra buradan insan boşluğa iniyorum lan. Abi biz sizi severek izliyoruz ama niye bana vuruyorsunuz onu da anlamadım. Anam avradım, boşa düştük.
Ulan şerefsiz daha mı geliyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Dur. Ha? Ne oldu? Abilerin görmesin. Aa, 30 level olduk lan. Korkuyorum, şu tarafa geçeceğim. Ben burada kime niye hizmet ediyorum? Şimdi. Oğlum sizin yeriniz de yok. Ben sizi niye? Bak çok pis moralim bozuluyor. Bunlar niye var? Ye. Elimdeki son. Psikopat arkamda mısın? Ne? Ha.
Ulan Saadettin Teksoy'a döndüm lan. Aralarda geziyorum. Bunlar farklı bir şey. Bunlar farklı birileri değil mi? Şimdi ben şuradan bir gideyim. Hangisi kim? Kim? Normanler var burada. İşte bu çok seri X kastırıyor ya. <laughs> Bazen olaydan sapıtabiliyorum. Şimdi şuradan anam. Ha, bura komple şey zaten. Love. Doğru muyum? Ayağım acıdı lan. He. Komple love. Şimdi. Karşı tarafa bir geçmeye çalışalım. Şu ev. Bu ne lan, boru muru var. Kum var. Selamünaleyküm abi. Şey, bunlara soracaktım ama. Ananı avradım. Buna nasıl karşılık veriyordum? Hadi vuracağım bu sefer. Allah. Vuramadım ya lan. Gel lan buraya. Ulan adam ne biçim. Ulan bunu nasıl doşluyorduk? Yani ürün lan. Abi beni sal.
Hep bu atıyor vallahi bak ben. Aha döndürdüm. Ya vursa. Ananı avradını. Ateşe attı bizi. Dur geliyor geliyor. Lan dur oğlum dur, yanacağım vallahi dur. Dur dur oynayalım da. Canım gidiyor vallahi dur. <laughs> Buraya geleceğim diye ne çektim lan ben. Dur. Dünyayı diyor. Aha. Böyle anam. Dek getiremedim. Ulan nasıl havada patladı? Lan vurmalı bomba mı lan bu? Şerefsiz. Hı? Aha. Hadi bir vurayım şuna ya. Aha vurdum. Yerinde dur yerinde. Ananı avradım. Yerinde dur lan lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ölüyoruz lan ölüyoruz. Allah'ım ölüyorum. Allah'ım ölüyorum. Kurtulayım şuradan. Hı hı. Oğlum aha bu. Hadi lan. Sen hile yapıyorsun. Casper mısın lan sen? İçinden anan avradın. <laughs> Cayır cayır yandı. Neyse. Efendim yapacak bir şey yok. Neydi? Ghast'la biraz savaştık. Bu bölümlük böyle olsun diyelim. Efendim diğer bölümde umarım öğreniriz Nether'ın ne işe yaradığını. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.